Bak şimdi plan kuracağız. Ne planı oldu? Bak şimdi sen bizimkilerin arkandan gideceksin. Ben de robotları öldüreceğim, tamam mı? Tamam oğlum. Hadi. Hadi bye. Bye. Ben de gideyim en iyisi. Ha? O da ne öyle? Hua. Hiya. Hua. Allah. Sizi şimdi gelin lan buraya sıkıyorsa. Huya. Şimdi sizin tek tek işinizi bitireceğim. Huya. Birisi gitti. Huya. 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 Hum. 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 Woohoo. Çok eğlenceliydi dostum. Siz de kimsiniz? Allah, uzaya uçurdu beni. Sen beni ne cüretle uzaya uçursun ha? Kavanozunu kıracağım. Tamam mı? Beni anladın mı? Allah, kavanozu kırıldı, balıklar düştü. Çabuk çabuk, bizimkiler şurada. Nasıl, neredeler şimdi mi, nasıl? Ya şoka girme, gidiyoruz işte. Tamam tamam, gidelim nereye gideceksek. Çabuk gidek. Bunlar ne ya? Çabuk çabuk çabuk. Ey robot, önümüzden çekil. Çekilmek zorunda mıyım ya? Size ne? Oğlum bak, çekilmezsen böyle olur. Bu da böyle. Yeter ya. Bir tane daha anime karakterimi. Ben Luffy. Gel lan buraya. Hop hop. Sert yumruk. Allah. Gel lan buraya. Allah seni. Dur ben sana gösteririm şimdi. Al sana. Bunun herhalde başka bir formu vardı. Ona geçsin. Allah. O Allah. Dı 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 dı. Yanlışlıkla hepsini parçaladı. Ben ne kadar güçlüyüm ya. Lan. Lan. O gerçek değildi. O bizim kuklamızdı. Ha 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 ha. Ne? Gerçek değil miydi? Ay galiba alerjim var.
Şu.